Arkadaşlar zombilerin olduğu korkunç çöldeyiz. Yüsra ile beraber araba yapacağız ve buradan olabildiğince uzaklara doğru gitmeye çalışacağız. Videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hadi başlayalım. Yusuf'um gel, ben sana öğreteceğim kızım. Kapıyı aç bak.
Aç. Hı.
Kapı biraz zor açılıyor. Elin kolun uzuyor bak. Burayı açıyorsun. Anam anam, arabayı görüyor musun kızım?
Hı.
Arabayı gördü bir tane.
Gördüm.
Şimdi bu arabanın parçalarını bak, mesela motor. F'ye bastı, motoru aldın, tamam mı? Çok sağ sola vurma, elinde patlar bak bak. Bak böyle oynatmayacaksın çok. Çekeceksin. Geldin mi canım? Bak bak şimdi bak. Buraya motoru koyuyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Motoru koyduk bir tane. Ondan sonra. Ondan sonra cima. Bak kapı. Lastiği al. Eh, F'ye basacaksın. Sen F'ye basmıyorsun. Sen tıklıyorsun, koyuyor. Yanaşınca. Araba kalktı mı? Birazcık kalktı havaya. Bak şimdi. Kapıyı alıyoruz. Arkadaşlar oyun efsane. Çok güzel bir oyun. Şuraya şunu takacağız şimdi. Ha? Aferin Yüsra be. Vallahi helal olsun sana kızım. Çok iyi gidiyorsun.
Çok güzelmiş.
Şu kapıyı da takacağız.
Baba baksana, elim uzuyor benim.
Ha, birazdan var ya korkunç şeyler olacak.
Benim elim uzuyor baba. Elim uzuyor.
Benim de elim uzuyor kızım. Ama arabayı ben süreyim. Çok tehlikeli. Ya da sen sür. <laughs> Abi kapıyı açar mısın?
Hayır. Sen. Sen sür. Baba gizli yer buldum. Buraya düştüm.
Bak aşağıda yer varmış. Oraya giriyoruz. Tamam. Şu kapıyı şuradan geçirirsek. Kapının kolu. Hadi geç. Tamam.
Baba ben elime, ben elime kedi aldım.
Bu da diğer kapımız.
Şimdi arabanın bagajına kedi koyacağım ben.
Kedi mi aldın? Tamam. Yüsra ne yapalım kızım onu? <laughs> Araba arkası yazısı da var. Sonu da bulsana. Şunu da al buradan. F'ye bas kız. Şunu kapıya koyacağız şimdi. Aşağıda bir şey var. O neymiş, ona girip bakacağım şimdi.
Baba arabanın önünü nasıl kapatacağız?
Şimdi bekle. Araba tam değil ki. Bak kapıları takıyoruz. Tamam. Şu kediyi kaldır. Bu ne burada ya arabada? Benzin koyacağız oraya.
Baba ben arabanın önünü takmaya geliyorum.
Şimdi ben arabanın arkasını buldum. Takıyorum. Tekerlekler tamam mı?
Ne?
Tekerlekler tamam mı?
Hayır. Ama
Bu arabanın önü ya. Bu arabanın önü. Şu önünü aç bakayım. Ne eksik? Ana, arabanın soğutucusu radyatör nerede?
ve önünde eksik.
O değil ki o ya. Üstüne arabanın farları yok kızım. Biz nasıl gideceğiz buradan? He? Böyle gidilir mi buradan? Onu arkaya takacaksın. Onu sokuşturma oraya bak. Araba bozulacak şimdi ha. Bunu al bakayım. Ana.
Arabanın farları arkasında var.
Yüsra arabanın arkasındaki far arkayı aydınlatır kızım. Önü aydınlatmaz. <laughs> Orayı da. Far burada baksana. Farları alacaksın Yüsra.
Hani far?
Farı alacaksın kızım. Yapma gözünü seveyim ya. <laughs> Trafik canavarı gibisin bak.
Burada da far var.
Farı alacaksın. Şuraya takacağım. Far olmazsa olmaz. Şimdi radyatör eksik. Ya bu araba bir de çok pis. Benim benim hiç hoşuma gitmedi bu araba ya.
Baba ben sili arabayı sileyim.
Bir arabayı silsene. Yüsra çok iyisin ya. Bakayım arabaya.
Sildin mi?
Aa, silinmiyor.
Üstüne git, siliniyor. Bana ver bir bakayım bakayım.
Arabayı tuttum ben.
Oğlum siz Allah'ım arabanın güzelliğine bak hele ya. Oo! Radyatörü bulalım.
Bak muz buldum.
Al onları, karnımız acıkabilir. Aha da radyatör. Yüsra araba hazır kızım.
Arabanın bagajına koyalım. Arabanın bagajına muz koyalım.
Arabanın bagajını doldur. Zombiler gelecek yoksa. Yiyorlar.
Zombiler gelince canımız azalırsa elma yeriz. Ya da muz yeriz.
Yüsra kapıyı bak. Mouse'la tıklıyorum, böyle yapıyorsun. Açıyorsun. Tamam arabayı iteleme şimdi canım. Yüsra ne yaptı kızım?
Kopardım.
Allah'ım yarabbim, benzin dolduruyorum. Gidiyoruz şimdi. Gel buraya.
Bundan çok güzel bir şey buldum.
Sen onu geç şimdi, yola çıkıyoruz.
Hayır hayır, arabanın önünü buldum.
Benzin doluyor. Sesi duyuyor musun?
Aha.
Arabanın önü mü?
Evet.
O, o bizim mi, emin misin?
Evet.
Doldur. Kaç litre alıyor bu?
Baba arabanın arkasını buldum.
Çok. Aa, dokuzda bitti.
Baba arabanın bagajını taksana.
Yusra şunu bir dakika takacağım kızım. Şunu düzgünce koyalım. Tamam. Bu arabanın bagajını tak. Yusra hemen yerine otur kızım, gidiyoruz. İlla arabanı bir yerine sokuşturacak onu. <laughs> Benzini de içeri aldım. Gidiyoruz, gel buraya gel.
Gidiyor muyuz?
Evet gidiyoruz.
Ah, bekle bekle.
Arabaya yola sağ tarafa gideceğiz. Allah'ım yarabbim çekil. Bak ben sana öğretiyorum kızım. Bak şimdi canım. Kapıları kırarak oturmayacaksın. Bak bir tane bak. Bana bak. Kapıyı tıkladın açtın değil mi kibarca? Bunu da alacaksın. Takacaksın. Otur şuraya, ben senin kapını kapatırım hanımefendi. Oturdunuz mu? Bak oturdun. Sen hiçbir şey yapma. Gözünü seveyim. Ben senin kapını kapatırım. Bismillah, Allah'ım çalışsın inşallah. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Oh! Verdik ayarı. Hadi bakalım indir oğlum. Sıra gidiyorum kızım. Bakalım başımıza neler gelecek. Düştük ya çöllere. Oscar çöllerde gibi. Evet İsra.
Arabamın yapımı çok eğlenceliydi.
Arabamın yapımı güzeldi. Şimdi... Oğlum niye yana gitmiyorsun? Ha, yoldan çıktık.
Baba keşke yedek benzin alsaymıştım.
Yusra.
Benzin biterse.
Benzin biterse kızım yolda bir yer bulur gireriz. Zaten benzin aşağıda gösteriyor şu anda. Hafif hafif aşağı doğru iniyor. Yalnız bu elektrik direkleri niye bu kadar yamuk? iki yüz metre yol gitmişiz. Bakalım bu çölden kurtulabilecek miyiz? Yoksa Yusra ile beraber burada çürüyüp gidecek miyiz? Oscar gibi. He, o. Işık. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Far takmadık.
Farı açtım bak, nasıl takmadık. Farımız var. Yusra karardı hava kızım. Allah'ım. Ha Allah'ım. Ha bir yıldırım düştü sanki. Hayır. Hayır, kaza yaptık.
Baba.
Kaza yaptık. Arabada bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam, geri gel, geri gel.
Arabadan kökü, kö, kötü kokular geliyor. Bu şekilde devam edeceğiz yola.
Gaz kokuları geliyor herhalde, gazımdan aldım.
Allah! Bir yıldırım daha düştü. Kafamıza yıldırım düşsün hiç istemiyorum Yüsra. Benzin yarı depoda şu an. Bir yer bulalım bakalım ne. Ah! Ortalık yıkılıyor. Oy Yüsra ama iyi gittik. Çok iyi gittik. Önümüze dikkat edelim. Kaya maya taş cart çık çıkmasın. Arabanı silecekleri olmadığı için tabi arabayı silemiyoruz. Önünde göremiyoruz. Bin metre mi? Bin metreye doğru yola çıkıyoruz Yüsra. Yani bir iki. Allah! Üstümüze ne olur düşmesin, devam edelim. Benzin bitiyor arkadaşım. Yani bir şey diyeceğim. Biz başka yiyecek, karnımızın acıkması falan var. Bildiğin oyun Survivor gibi var. Arabayı patlatıyorduk Yüsra. İnşallah bir şey yoktur. Canım kızım gıgı çıkmıyor. Babasına emanet etmiş kendisini. Ah be, şöyle gündüzde gidelim birazcık.
Baba ne zaman ne zaman geldik?
Hızlanıyoruz. Ne?
Ne zaman geldik?
Nereye geldik?
Nereye gidiyoruz?
Kızım geldik demek bir yere varmak demek. Nereye gidiyoruz demek daha varmadık gidiyoruz yoldayız demek. Hangisini sormak istiyorum? Aha. Aha ileride bir ev var. Aha o dur bir dakika. Sen arabadan inme. Bu göreve seni dahil edemem. Bekle. Benzin ne durumda? Benzin bitmek üzere. Aç bakayım canım kapıyı. Sen gelme kızım bekle. Hey! Hey! Oğlum çarpma kaç kaza bas. <laughs> Allah! Zombiler geldi. Sizi şimdi var ya parçalayacağım. Gel buraya gel. Bana mı geliyorsun? Bekle bekle bekle. Bekle oğlum bekle. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel bak şimdi gel gel gel. Biz öyle vahşi dünyada geliyoruz. Bak aha gittiler. İçeride ne varmış Yüsra, bakayım içeri.
Aa.
Ya benzin varsa içeride? Çıkıyorum. Bir şey olursa.
Kapıyı kapat. Bana gelirler.
Yüsra ayıp ediyorsun kızım. Baban burada canı önemli değil mi? Bekle bir dakika ya. Aha. Aha. Ha benzin. Benzin buldum.
Baba arabadan çıktım yanlışlıkla.
Arabaya binsene, niye çıktın sen ya? Yüsra. Ne yapıyorsun?
Bindim.
Araba gidiyor. Ayva yedi kızım. İyi halt ettin. Doldur oğlum şunu. Korku Allah arkadan vura vura dolduruyoruz.
Ölürsen hiçbir... Ölürsen en baştan başlasın. Araba yapmak zorunda kalırsın.
Bin, bin.
Kapat oğlum. Araba... Araba çalışmıyor. Yüsra sen niye indin kızım ya?
Eyvah.
Ha, insan niye arabadan iner ki çalışırken?
Çok hızlı geliyor. Canım azaldı.
Araba çalışmıyor ki. Bittik Yüsra. Zombiler bizi indirecek. İndi vur oğlum, vur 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 vur. Bitti oyun. Ayva yedik ya. Ha bitişi de kötü, Yusra'yı da yatıracaktı. Allah! <laughs> Yüsra oyunun bitişine bakar mısın? Evet. Yüsra hıp hızlı bir şekilde arabamızı bu sefer yapıyoruz kızım, tamam mı?
Bu sefer arabamız sarı olacak baba.
Aferin, benzin aldım. Nerede gördü araba sarısını?
Bak çünkü burada şeyleri var. Ben hemen tekerleklerini takayım. Sonra da
Bu sefer benzin arabaya koyacağım ben.
sonra da sonra da baba sonra da baba ne yapalım biliyor musun?
Çok hızlı yapacağız, çok hızlı.
Ben temizleyeyim, sen de yap. Ben seni bekleyeyim.
Ben temizliyorum ara arabayı hemen.
Hayır, ben temizleyeceğim.
Tamam pardon, arabayı temizliyorum ya, yanlış ya. Ben arabayı takıyorum. Sen de şimdi şimdi gel, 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 geliyorsun, tamam mı? Bak böyle oyunlara bayılıyorum biliyor musun? Özellikle de iki kişi oynuyorsun ya. Harika ya.
Baba araba yükselmedi.
Araba nasıl yükselmedi? Teker alta mı soktu gene?
Teker, evet alta soktum.
Aferin kızıma benim. Sağlam yerleştir şu tekeri. Ha bak böyle yapacak.
Baba yine alta gidiyor teker.
Böyle bir daha tak çıkar yap. Çekil bakayım ben alayım.
Ben de arabayı temizleyeyim.
Heh oldu. Sen arabayı temizle. Ben şimdi şu ön taraftaki malzemeleri takayım. Şimşekler çaktı. bin üç yüz bir nokta üç kilometre gidebildik. Bakalım şimdi ne kadar gidebildik. Tamam. Onu da taktık. Tamam. Hazır mı? Evet hazır.
Arabanın bagajını açar mısın baba? Yemek koyacağım. Güç versin bize.
Arabanın bak yemeğini şuraya koy Yüsra. Şuraya. Şuraya yemekleri koy. Tamam, diğer tarafa koyma. Oyun baga girmesin. Yüsra her şey hazır, gidiyoruz.
Bir dakika.
Hazır mısın?
Bir dakika, arabaya yemek koymadım.
Benzin dolduruyorum kızım. Lütfen arabayı iteleme lütfen lütfen.
Baba arabaya.
Şu an durmuşsun, araba gitmek istemiyor bak. Lütfen lütfen. Tamam araba diyor tamam oldu diyor. Onu niye alıyorsun kızım, ne yapacaksın?
Bagajını kapat.
Zombilerin üzerini mi temizleyeceksin? <laughs> Şunu önemli olan şunu koymamış. Şunu al ya, bu arabada fazlalık sığmıyor zaten, tamam.
Oturdum arabaya.
Bakalım kapanacak mı? Oh! Benzinimizi de koyduk. Tamam açıyorum. Geliyorum. Kapat canım.
Baba hayır benim. Hayır benim.
Abicim ya çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Kapını niye kapatamıyorsun evladım? Kapısız kapısız yerden bir geldi. Oturuyor buraya. Baba kapı yok. <laughs> Devam al beni içeri şimdi. Kapıyı kapatalım. Bak gördün mü bak ne kadar kibarım bak. Şık şık diye kapı kapalı. Çalıştıralım. El freni indir. Hadi bak bismillah. Yüsra çıktık. Canım kızım hiç de gıgı da çıkmıyor yanında. Hadi bastırıyoruz şimdi. Bakalım bu ellere kadar gidebileceğiz. Hızlan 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 hızlan.
Bence hiç zombilere uğramayalım, gidelim. O benzin çalıp gidelim. Bagaja koyalım benzini. Benzin biterse yaparız.
Ya ben yalnız şeyler de çok çirkef çıktı ha.
Ne?
E, adı ne onun? Zombiler. Arabanın üstüne çıktı arkadaş, ufacık bir benzin alacaktık ki almaya yeltenmeden bir saldırış oldu bize.
Keşke oradan para alıp onlara para ver, verip benzin parasını ödeseydik.
Ayvayı yedik Yüsra. Evet şöyle yol kenarından doğru yavaş yavaş şöyle gidelim. Önümüzde göremiyoruz. Farlar! Tam farları açtık. Ay! Bu rekor kırmamız lazım olmazsa ya. Ne yapalım ya?
Evet ya.
Yoldan ayrılmadan gidelim. Nereye kadar? Allah'ım taş çıktı. Aniden çıkıyor bir de biliyor musun? Önümüzde gördüm. Gördün mü? De Allah araba kontrol kaybettik. Tamam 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 tamam. Yola çık, yola çık, yola çık, yola çık, yola çık. Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok. Tam dibimize geldi.
Şimşek çarptı.
Neredeyse yıldırım beynine düşüyordu. Yüsra da bir metreyle kurtardı Yüsra, biliyorsun değil mi? Lütfen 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 lütfen. Allah!
Şimdi baba keşke gerçek olsaymış.
Gidiyoruz. Yüsra efsane. Sakın. Çok güzel olurdu biliyor musun? Ama sen çok korkardın. Oyun diye rahatsın şu an. Oyun diye şu an rahatsın, tamam mı? Ama gerçek olsa neler olurdu? Şu an arabanın arkasında sen Yüsra yatıyordun biliyor musun korkudan. Oh be.
<gasps> Yine açtı.
Aha ev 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 ev. Geliyorum, hepsini alacağım, dur. Şimdi bekle bekle. Önden ben gidiyorum. Tamam mı? Bekle. Bir dakika arabayı kapatalım ya. Oğlum bana ne oldu? Cici oldum. Bir de gelen var mı?
Arabayı kapat.
Tamam bekle bekle bekle. Şimdi evi kontrol edeceğim. Tamam mı? Evin içinde ne varmış? Benzin ve silah var. Ve bir tane zombi var.
Silah al, zombiyi öldür.
Ha ha ha! Gel buraya gel buraya gel gel gel. Oğlum seni öldürmem lazım. Bekle. Hoba! İşte bu, ne oldu oğlum? Yere yıldın. Seni de lanet beni de havaya uçururum. Uzak dur buradan.
Baba bir şey söyleyeceğim. Benzin al, bagaja koy. Bagaja koy, araba kirlenince de temizleriz.
Dur dur dur. Benzini dolduracağız şimdi, dur. Benzin çok. Gelen var mı etrafa, sen baksana kızım. Ben benzini görebiliyorum sadece. Bu benzini yanıma almayı düşünüyorum aslında, biliyor musunuz?
Şurada bir yer var baba.
Oo, benzinin şeyi artmış bak.
Bindi.
Yüsra, arabanın arkasında benzin duruyor mu? Duruyor. Bunu da alayım içine.
Hayır. Biterse yedek yedek.
Silah arabanın arkasına koyacağım.
Ya onun da mermisi biterse?
Biterse bitsin, ne yapalım? dokuz tane var. üç, e, iki tane falan zombi öldürebiliriz bununla. Şunu şuraya koy.
Bagaja koy.
Bagaja koyacağım şunu.
Arkadaşlar ben kapıyı açmayı bilmediğim için kapıyı alıyorum, fırlatıyorum.
Evet, kapıyı vuruyor, kırıyor. Bilmiyor. Dağdan yeni geldi. Mağarada yaşıyor Yüsra. <laughs> Şaka yapıyorum be. Tamam, hazır mısın? Gidiyoruz ha. Bak. Çok iyi gidiyoruz. Benzinimiz full. Arkada yedek benzin var. Silah aldık. Herhangi bir şey çıktığı zaman tak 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 sıkacağız ona adamım.
Ama
Oba, bak burada çok güzel şeyler olabilir. Gideyim mi? Her şeyimiz var. Ben diyorum ki gitmeyelim, devam edelim.
baba hünger ne? Bu ne?
İki tane zo- Aa, bir tane zombi var. Oğlum bu ne ya? Yusruş'um bekle kızım, ben geliyorum. Silahımı verin bana. Oğlum o neydi? O neydi be?
<laughs>
Yusra psikopatın biri de sana mı? Oğlum hepinize sıkan, ne oluyor burada? Ateş ederim bak. Bu nasıl bir güneş ya Rabbi? Gözlerimi alıyor. Kaç zombi var içeride?
Bir tane.
Oo Yusra.
Full benzin.
Arkadaş ne yapıyor? Aba. Ya bakayım sen buraya. Oğlum silah nerede? Silah nereye attı?
Muhtar. Üstüne muhtar yazıyor.
Oğlum bir tane daha varmış orada.
Muhtar mı? Mutant.
Gitti. Bir şey diyeceğim, bu ne?
Ara, araba, araba kapısı.
Yusra bunlar ne?
Tencere, araba kapısı, e, bagaj.
Evet, o azalıyor.
O ne ki?
Oo, bu sağlam bir kapıya benziyor ha. Bakayım şurada ne var?
Hmm, benzin full.
Yusra burada her şey var. Oğlum ne oluyor? Ne bağırıyorsun? Çatıya sıkışmış.
Benzin full baba. Yemek al, yemek.
Yemek. Ye bakayım. Tamam, benim canım arttı. Bu ne? Tamam bunu bırak. Su mu bu?
Tuvalet var, tövbe tövbe.
Oğlum bu ne ya? Tuvaleti kırmış hayvan herifler ya. <laughs> Ha, benzin dolduralım biraz. Benzin dolduralım mı?
Al ama doldurma. Bütün benzinleri al, bagaja koy.
Kızım bütün benzinleri alırsak araba şey olur. Baga girer.
O benzin boş. Hayır o benzin...
Kızım boş değil, dolu işte.
Hayır o diğer benzin koysaydın.
Bu da boşaldı şimdi. Dizel mi? Araba hem gaz hem dizel mi? Hayır ya.
Ne oldu?
İnşallah araba çalışır.
Önünü kapatsana, bagajı da kapat.
Ya nereye kapatıyorsun? Yanlış benzin koyduk arabaya ya. Arkadaşlar müthiş bir oyundu. Böyle oyunlara bayılıyorum. Sizler de bayılıyorsanız videoyu mutlaka beğenin. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.